Evet değerli arkadaşlar, videomuzun devamını çekiyoruz. Şimdi Ali abi burada. İşte dediğimiz gibi kendisi Yozgatlı. 6-7 saattir bizi bekliyor. Şimdi kaçağımız şu noktada. Abdül Usta, gelir misin yanıma? Şöyle tut bakayım. Görebiliyor musun? Ya da ben vurayım.
Evet abi siz.
Ben vurayım. Sen şu tarafa geç kardeşim. Öbür tarafa geç. Kamera sana.
Tamam abi, tamam. Tamam.
Heh.
Kombi şey alsana, eti al.
Matkabı ararım, tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kapatalım. Çık oradan geriye abi.
Bunu nasıl
Evet, gördüğünüz gibi yine Özbey Usta ne yaptı diyoruz arkadaşlar. Her zaman için şöyle kapatalım yukarıya. Evet, bir el şöyle tut elime. Şöyle gördüğünüz gibi yine el içi kadar bir yerde kaçağını tespit etti. Her zaman için İstanbul'da bir numara, Türkiye'de bir numara diyoruz arkadaşlar. Ali abi söz sende. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi bir şey diyemiyorum toprağım yani. Bir gelmede buldum testi.
Yani bir gelmede mi buldun?
<laughs> Bir bakmada orayı test ettim, buldum.
Kaç dakika sürdü test etmemiz? Ortalama mesela.
Fazla sürmedi ya.
5 dakika oldu mu?
O civardadır.
Evet, 5 dakikada kaçağımızı buldum diyor. Ali abiye de teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler abi. Ali abi ilk müşterimiz. İnşallah bundan sonra kaçaklarında biz olacağız.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Sultantesisat.com 0535 718 99 26 Hızlısutesisatçı.com 0546 170 34 34 Özbey Usta güvencesiyle teşekkür ederim.